Hoş geldiniz. Dilerseniz önce ben biraz kendimden bahsedeyim. Ben Batuhan, 2 senedir İşletme Kulübü'nde faaliyetlerime devam ediyorum. Ve bu senede Kariyer Şenlikleri ekip şefliği görevini üstleniyorum. Etkinliğimizden biraz bahsedecek olursam, dün Colgate'ten İdil Hanım ve Teknosa'dan Beyza Hanım'ı ağırlamıştık. Bugünkü programda ise birazdan Decathlon İnsan Kaynakları Lideri Berfu Hanım'ı ağırlayacağız. Akşam saat 9'da ise Gülizar ile bizlerle beraber olacak. 2 haftadır gerçekleştirdiğimiz etkinliğimizin aslında bugün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Decathlon için dün sorular toplamıştık. Ama ayrıca soru sormak isteyenler aşağıda soru sorma kısmından bizlere iletebilir. Birazdan Berfu Hanım bizlerle beraber olacak. Dilerseniz Berfu Hanım'ı canlı yayına davet ediyorum. Hoş geldiniz Berfu Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba Batuhan.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Berfu diyebilirsin bana.
Tamamdır. Öncelikle davetimizi kırmayıp canlı yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Dilersen seni tanıyarak başlayalım.
Ben teşekkür ederim aslında bu harika fikir, girişimci ruh için. Decathlonlu olmak da böyle bir şey galiba. Kendimden bahsedeyim öncelikle.
Hı hı.
Decathlon'da 8 yıldır çalışıyorum. İnsan kaynakları lideriyim şu anda. Ama serüven bu şekilde.
Hı hı.
Ankara Kent Park mağazamızda takım lideri olarak çalışmaya başladım. Su sporları departmanında.
Hı hı.
Bir süre orada çalıştıktan sonra İstanbul'da Marmara Forum'daki mağazamızın açılışı için İstanbul'a taşındım.
Hı hı.
Burada yine takım liderliği yaptım ama farklı sporlarda bu defa kayak, snowboard, hiking ve trekking. O dönemde insan kaynakları departmanımız yoktu. Decathlon Türkiye'de daha bebek o dönemler.
Hı hı.
Ve biz aslında Fransız mağaza liderleriyle çalışıyorduk ve o dönemde de işe alım eğitim süreçleri tabii ki bu süreçlerde desteğe ihtiyaçları oluyordu.
Hı hı.
Yaklaşık bir yıl mağazada çalıştıktan sonra merkez ofiste işe alım ve eğitim sorumlusu olarak mağaza liderlerimize destek vermek adına çalışmaya başladım. Ve süreç içerisinde de insan kaynakları departmanı aslında oluşmuş oldu olayın doğal akışında.
Hı hı.
3 yıl kadar da Decathlon Türkiye İnsan Kaynakları liderliği yaptım. Ta ki 2018 yazına kadar.
Decathlon'da zikzak kariyer duyuyorsunuzdur.
Hı hı, evet, evet.
Farklı alalım, farklı deneyimler kazanalım ve yolumuza bu şekilde devam edelim. Ben de bu bağlamda çok sevdiğim bir alan insan kaynakları ama bu süreci yönetirken tecrübe etmem gereken farklı şeyler olduğunu da hissederek tekrar mağazaya geri döndüm.
Hı hı.
Marmara'dan sonra bu defa Anadolu yakasında Optimum Alışveriş Merkezi'ndeki Decathlon mağazasının açılışını gerçekleştirdik ekiple beraber. Yaklaşık 60 kişilik bir ekiptik.
Hı hı.
Mağazamızı açtık. Bir yıl kadar orada mağaza liderliği yaptım geçen yıl. Ve 2019 ayında da tekrar İnsan Kaynakları Departmanı'na geri döndüm.
Hı hı.
Harika bir tecrübe, harika bir deneyimden sonra tekrar İnsan Kaynakları Departmanı'nda İnsan Kaynakları lideri olarak çalışmaya devam ediyorum. Spor olmazsa olmaz, tabii ki bundan bahsedeceğim.
Hı hı.
Handball ve futbolla başladı. Çok küçük yaşlarda aslında spor hayatım. Uzun yıllar hem benim okumuş olduğum okulda hem de kulüpte basketbol oynadım. Aslında antrenmanlar sırasında biraz daha atletizme de merak duyduğumu hissederek atletizmde bir süre aktif oldum.
Hı hı.
Üniversite yılları, üniversitesi mezunuyum, İspanyol Dili ve Edebiyatı. O dönemde böyle bir ara verdiğim süreç oldu. 5 yıl kadar farklı bir perakende sektöründe çalıştım Decathlon öncesinde. Ama Decathlon'dan sonra 8 yıldır herhalde hiç aklıma gelmeyecek sporları da deneyimleme fırsatım oldu. İşte binicilikten okçuluğa, dalıştan kayağa kadar çok farklı şeyleri deneme fırsatım oldu.
Çok güzel. Evet, Decathlon'da bir çalışan olarak ben de çok farklı sporları deneyimlemek cidden çok güzel bir his. Buradan da biraz Decathlon'a kayalım istiyorum. Decathlon'un kültürlerini ve değerlerini bize anlatabilir misiniz biraz?
Aslında bununla çok bağlantılı bir konu, size teşekkür edeceğim. Çünkü az önce söyledim ya, girişimci olmak böyle bir şey. İçinde bulunduğumuz durum hem ülkemiz hem dünya adına gerçekten kolay bir süreç değil. Ama ben hani bu ve benzeri örnekleri o kadar çok görüyorum ki genç kuşaktan. Okey, durumumuz bu ama bunu nasıl avantaja çevirebiliriz? Ne gibi alternatif süreçler yaratabiliriz? O yüzden dedim hani bu tam olarak aslında Decathlon kültürünün de temellerinden bir tanesi girişimci olmak, durumu avantaja çevirebilmek aynı zamanda.
Hı hı.
Sizin okulunuzda ve kulübünüzde aslında benim tanışma maceram 2014 yılına dayanıyor. Sizi tanıyorum önceden. Ve hatta o dönemde sizin şu anda yapmış olduğunuz bu harika işi yapan arkadaşlarınız benim takımımda iki kişi.
Hı hı.
Bir tanesi insan kaynakları iletişim lideri olarak çalışıyor. Bir diğeri de ücretlendirme ve bordro takım lideri olarak çalışıyor. O yüzden sizin yeriniz de her zaman ayrıdır. Şimdi Decathlon kültürüne gelecek olursak aslında
Teşekkürler.
İlk önce amacımızdan bahsetmek isterim. Decathlon'un amacı şu anda 57 ülkede aktif olarak faaliyette Decathlon ve bizim amacımız dünyanın neresinde olursak olalım, tüm Decathlonlular olarak sporu ve faydalarını sürdürülebilir bir şekilde mümkün olduğunca çok kişiye ulaşılabilir kılmak.
Hı hı. Hı hı.
Bu bizim amacımız. Tüm Decathlonlular bunun için aslında çalışmakta. Tabii ki bu amaç çevresinde de farklı yeteneklere, farklı kişiliklere sahip Decathlonlularız ama tek bir amacımız var.
Hı hı.
Bu az önce bahsettiğim konu. Şirket kültüründe de aslında biz şunu istiyoruz. İki değerimiz var. Canlılık, sporcuyuz. Elbette ki canlıyız.
Hı hı.
Ve sorumluluk.
Evet.
Bu iki değer aslında çevresinde az önce de dediğim gibi çok farklılardan, farklı etnik yapılardan bir şirketiz biliyorsunuz. Farklı görüşlere sahip takım arkadaşlarımız var, Decathlonlular var. Hepimizin amacı bir.
Hı hı.
Genciz, dinamiyiz, kesinlikle girişimciyiz. Lokal karar alabilmek, inisiyatif alabilmek, harekete geçmek bizim aslında DNA'mızda var. Dolayısıyla bunları söyleyebilirim.
Evet, sporu ulaşılabilir kılmak dediğimizde aslında şu anki pandemi sürecinde hepimiz evlerdeyken Decathlon'un storylerinde de görüyoruz. Birçok insana pandemi sürecinde de spora ulaşılabilir kılıyor aslında. Ona da değinmek istedim. Peki biraz işe alım ve stajyer kısmına gelmek istiyorum. Bu süreci Decathlon nasıl yönetiyor? Uzun dönem, kısa dönem staj olanakları Decathlon'da nasıldır?
Her ikisi de mevcut ve sadece aslında zorunlu staj olarak da düşünmeyelim. Hem zorunlu staj hem de aslında gönüllü staj dediğimiz staj süreçleri Decathlon'da çokça aslında yer verdiğimiz bir konu. Çok da önemsediğimiz bir konu aynı zamanda. Staj yapan arkadaşlarımız ciddi anlamda bizde proje yönetiyor. Öncelikle bunu söylemek isterim. O yüzden çok kısa vadeli yani oluyor bir aylık ya da daha farklı sürelerdeki staj programı.
Hı hı.
Ama bizim amacımız gerçekten staj bitiminde, eğitimin sonunda ya da hatta eğitimine devam ederken bizlerle çalışmaya devam edecek Decathlonluları aslında bünyemize kazandırabilmek.
Hı hı.
O nedenle aslında hani staj dediğimiz zaman işte çok basic, belli başlı sorumluluklar geliyor aklımıza ama Decathlon'da biz gerçekten proje veriyoruz staj yapan arkadaşlarımıza. Çünkü ciddi anlamda onun Performansını, yeteneğini, aslında potansiyelini görmek istiyoruz. Potansiyelini bizim ve devamında da Decathlon'da kalmasını istiyoruz aslında bakarsan.
Hı hı.
Örnek vermem gerekirse geçen ay bizim mağazamızda da çalışan part-time bir takım arkadaşımız, halen öğrenci. Stajını İnsan Kaynakları Departmanı'nda yaptı ve bizim aslında onboarding, entegrasyon sürecimizi tamamen başından ele alarak, işte anketler düzenleyerek, süreçteki beklentisi takım arkadaşlarımızın neler ya da Decathlon olarak biz ne sağlayabiliriz? Bütün bu süreci aslında planlayıp, programlayıp hayata geçirmemiz için bize destek oldu.
Hı hı.
Bir diğer örnek dışarıdan aslında bu Decathlon'da staj yapan bir arkadaşımızdı. Bizim şu anda iç bloğunu, iletişim kanalını tamamen bir stajyer arkadaşımızın aslında katkılarıyla hayata geçirdik.
Hı hı.
Dediğim gibi anlamam gerekirse staj gerçekten bizim için çok özel ve ciddi anlamda profesyonel bir şekilde hazırlandığımız bir süreç. Çünkü amaç hiçbir zaman evet işte Batuhan geldi, bir ay, 2 ay zorunlu ya da gönüllü stajı vardı.
Hı hı.
Şirket kültürümüzü anlattık. İşte mümkün olduğunca günlük rutinimizde bize destek oldu. Kesinlikle değil. Batuhan'ın gerçekten potansiyelini keşfetmesi, Decathlon'u tanıması ve bu sayede de uzun soluklu bir aslında ilişkiye başlamak Decathlon'da.
Çok güzel. Yani sadece fotokopi çekip gelip gitmiyor şirkete bu süreçte. Oldukça sorumluluk alarak kendi gelişimine katkıda bulunuyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Çok güzel. Peki biz bu süreçte Decathlon'da başvurularda bulunurken staj olsun, iş olanaklarında olsun CV'mize ne gibi özellikler eklersek ön plana çıkarız gibi bir soru yöneldi.
Tamam, süper. Güzel soru. Çokça da karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Gündem çok farklı. Dünya çok farklı bir yere gidiyor. Eskiden ben ilk iş hayatına başladığım zaman da üniversiteler, işte bölümler, yabancı diller, dereceler, hatta mezuniyet notlarımız biraz daha gerçekten ön plandaydı. Ama bu birincisi şu an için ciddi anlamda işverenlerin çok dikkat ettiği bir şey değil. Büyük harflerle Decathlon'un hiç dikkat ettiği bir şey değil. Bunu söyleyeyim. Çünkü bizim için önemli olan gerçekten birincisi ve asla olmazsa olmaz. Hani böyle CV'ye baktığımızda ilk kontrol ettiğimiz yer spor. Sporla ilgileniyor mu?
Evet.
Spor faydalarını öncelikle kendisi yaşamış, keşfetmiş mi? Çünkü önemli olan ben bunun faydalarını yaşadım ve keşfettim. Dolayısıyla bunu birçok insana da aslında yaşatmak istiyorum. Bir temsilci, sporun temsilcisi olmak istiyorum.
Hı hı.
İlk baktığımız yer kesinlikle hayatında spor var mı? Girişimci mi?
Gerçekten oldu. Çünkü içinde bulunduğumuz durumdan şikayet etmek ya da karamsarlığa kapılmak değil gençlerden ya da Decathlonlulardan beklentimiz. Peki bu durumu yaşıyorum. Bunun üstesinden nasıl gelebilirim? Nasıl farklı bir pencereden bakıp bunu avantaja çevirebilirim? Dolayısıyla sizin şu anda yapmış olduğunuz işler bizler için çok değerli. Sizler girişimcilersiniz, genç girişimcilersiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir proje, bir süreç yönetiyorsunuz. İş hayatı da inanın bundan farklı değil. Siz bugün nasıl bu programı yönetiyorsanız, öncesindeki hazırlıklarınızı yaparken belirli bir disiplinle hareket ettiyseniz, İş hayatı da böyle bir şey. Projeniz farklılaşıyor, sorumluluklarınız farklılaşıyor ama çok daha farklı bir durum değil, emin olun. O yüzden bu ve benzeri sorumlulukları almış gençler, sosyal sorumluluk projesi baktığımız ilk kriterler.
Tamamdır. Berfu Hanım, acaba mobil veriye de misiniz ya da mobil veriye geçme şansınız var mı? Arada sesiniz gidip gelebiliyor. Öyle bir süreç yapalım. Evet, şu an geldiniz. Devam ediyoruz. Peki, biraz da saha tarafında, mağaza tarafında part-time ve full-time işe alım süreçleri nasıl ilerliyor?
Tamam.
Onlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Mağazalarımızı ziyaret ettiniz muhakkak izleyen arkadaşlarım biliyorsunuz farklı sporlar var mağazalarımızın içinde.
Evet. Hı hı.
Bu spor aslında bir mağaza liderimiz var <clears throat> ilk etapta. Mağaza liderinin de sporları delege ettiği mağaza içerisinde takım liderlerimiz, takım ve spor liderlerimiz var. Takım ve spor liderlerimiz bir aslında mağaza içinde bir işletme almış gibi düşünebilirsiniz. Ben kendimden örnek verebilirim. Su sporları departmanını yönettiğim zaman aslında işte yüzme, sörf, dalış, tekne gibi sporlar var sporların içinde. Şimdi ben şunu yapıyorum takım lideri olarak aslında. Bölgemde, şehrimde kullanıcılarımın, müşterilerimin ihtiyacı olan ürün gamı nedir? Bunu aslında ilk önce bir tespit edip ona göre ürün gamımı ve stoğumu belirliyorum. Okey, benim aslında etki alanımda su sporları dahilinde lider sporum dalış diyelim. O zaman benim ekibimde ihtiyacım var.
Hı
Yapacağım ciroya göre 10 kişilik bir ekibe ya da 15 kişilik bir ekibe ihtiyacım var. Lider sporum dalış. O zaman mutlaka ekibimde 2 tane dalış bilen full time spor lideri arkadaşım olmalı. 8 kişi de part time sörfle ilgilenen, yüzmeyle ilgilenen ya da tekne sporlarıyla ilgilenen takım arkadaşımdan oluşturabilirim diyerek takımımı kuruyorum.
Hı hı.
Burada başlangıç süreci buydu. Ticari politikamı belirledim. Ticari politikam kapsamında ürün gamımı seçtim. Ürün gamımı kullanıcıma ulaştırabilmek adına da takım arkadaşlarımı aslında oluşturdum. Takımımı kurdum.
Hı hı.
Burada dediğim gibi CV'lere bakarken kesinlikle su sporlarıyla ilgileniyor mu? Yüzmeyle ilgileniyor mu? Bu ve benzeri aktivitelerde, sosyal aktivitelerde bulundu mu? Gerçekten sporu ulaşılabilir kılmak için bir aşk duyuyor mu? Aslında bunları göz önünde bulunduruyoruz. Part-time ve full-time spor liderleri arkadaşlarımızdan takımımızı oluşturuyoruz.
Hı hı, çok güzel. Yani başvurularda spor en önemli etken. Çünkü müşterilerle aslında birebir iletişim kurarken o sporun temsilcisi olarak Decathlon'da bulunuyor gibi düşünebiliriz.
Aynen öyle, kesinlikle.
Ve sonrasında içeride almış olduğu eğitimlerle de bilgisine bilgi katıyor diyebiliriz. Decathlon Akademi var. Biraz da isterseniz onlardan bahsedebilirsiniz bizlere.
Decathlon Akademi ve Decathlon Exchange aslında. Biz eğitim süreçlerini ikiye ayırıyoruz Decathlon'da. Soft skill ve aslında biraz daha kişisel gelişimlerimize de yöneldiğimiz eğitim içerikleri. Soft skill dediğimiz ne aslında? Decathlon'da çalıştığımız pozisyon gereğince ihtiyacımız olan yetkinlikler. Mağazamız için takım lideriyim ya da part-time, full-time spor lideriyim. Su sporları departmanında çalışıyorum. Bütün ürünleri, aslında ürünümü, gamımı elbette ki biliyorum o sporu pratik ettiğim için.
Hı hı.
Ama teknik özelliklerine gittim mi? <laughs> Geldim.
Gittiniz geldiniz ama.
Evet.
Hı hı.
Teknik özellik öğrenebilmek adına Decathlon Akademi'de aslında birbirinden farklı ve aslında derinliği olan eğitimlerimiz var. Ya da finans departmanında çalışıyorum, insan kaynakları departmanında çalışıyorum. İş pozisyonum nedeniyle bilmem gereken, derinleştirmem gereken yetkinliklerim var. Decathlon Akademi tamamen iç katalog, takım arkadaşlarımızın günlük hayatlarında aslında ihtiyaçları olan yetkinliği geliştirebilmeleri adına oluşturmuş olduğumuz bir eğitim kataloğu. Bir de Decathlon Exchange var. Burada da biraz daha kişisel aslında gelişimim, işte nasıl yapıcı geri bildirim veririm, takım toplantılarımı nasıl organize ederim, iyi bir lider olmak için önce kendimi tanımalıyım gibi farklı kişisel gelişimimize yönelik eğitimlerimiz de Decathlon Exchange kataloğu içinde var.
Çok güzel. Yani aslında teoride öğrenilenlerden sonrasında VLG eğitimleri ve her ay yapılan spor etkinlikleriyle de ürünleri daha iyi deneyip test etme imkanına da sahip oluyor diye biliyorum. O da çok güzel bir fırsat.
Aynen.
Her ay sporu tadabilme konusu bence. Peki Decathlon'da yeni mezun işe alımları bulunuyor mu? Bulunuyorsa buralara nerelerden başvurabilirler? Nereden takip edebilirler?
Yeni mezun elbette ki. Hatta yani bizim yaş ortalamamız sanıyorum 25-26 yanılmıyorsam. <clears throat> Çok genç bir ekibiz. Mağaza ekibinin çoğunluğu zaten öğrencilerden oluşuyor. Bu perakendenin dinamiği böyledir. Mezun takım arkadaşlarımız da var mağazada. Ofisteki pozisyonlarda da yeni mezun çokça var. Başvuru kanallarımız aslında sosyal medyadan bize bolca ulaşan Decathlon Kariyer hesabımızdan birçok Decathlon'lu adayı var. Çok daha keyifli bir hatta ortam biliyorum. Decathlon kültürünü de aslında orada mümkün olduğunca anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz. Nasılsak orada da onu göstermeye çalışıyoruz. LinkedIn hesabımızdan bolca başvuru alıyoruz. Bunun dışında Kariyer.net'te bütün açık pozisyonlarımız için iş ilanları mevcut. Oralardan bolca başvuru alıyoruz. Ama en çok başvuru aldığın yer neresi Berfu, Decathlon'da diye sorarsan mağazalar. Mağazalardaki CV standları, oralardan gerçekten mağazalar için hani ben geldim başvuru yapmak istiyorum diyen çok oluyor. Çok çeşitli aslında yollar, kanallar.
Hı hı.
Çok yakında da canlıya alacağımız Decathlon İnsan Kaynakları web sitesi yolda. Bu süreç biraz uzattı ama çok yakında gelecek. Orada da hem şirket kültürüyle hem açık pozisyonlarla ilgili ya da merak ettiğiniz pozisyonlarla ilgili bilgiye sahip olabileceksiniz.
Hı hı. Çok güzel. Peki Decathlon'un yurt içi ve yurt dışı kariyer olanakları nelerdir? Ve kendi deneyimlerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Zaten biraz bahsettiniz, zikzak kariyer yolculuğu ve birçok alanda, genel merkezde olsun, sahada olsun. Bunlardan biraz daha bahsedebilir misiniz bizlere?
İlk aslında konuşmaya başladığımızda da söylemiştim. 57 ülkede şu anda aktif olarak, hatta 61 ülkede üretimi de sayarsak aktif olarak Decathlon dünyanın birçok ülkesinde faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Fransız menşeli bir şirket ve 10 yıldır Türkiye'de, hatta bu hafta 10.
Hı hı.
yılımızı kutladık hep beraber.
Evet, geçtiğimiz çarşamba olması lazım.
Uzaktan, aynen, uzak.
10. yılımızı kutladık gururla ve mutlulukla. Şimdi uluslararası fırsatlar elbette ki var. Çünkü şirketin zaten uluslararası bir şirket olması bu avantajı sağlıyor bize. Örnek verebileceğim birçok kişi de var aslında. Şu anda aklıma mesela pazarlama liderimiz geliyor. Beraber onunla Kent Park'ta takım lideri olarak çalışmaya başlamıştık. Sonrasında Bayrampaşa mağaza liderliği yaptı. Fransa'ya gitti. Yanlış hatırlamıyorsam 2-2,5 yıl kadar orada tedarik uzmanı olarak görev aldı. Farklı bir deneyim, tecrübe edindi.
Hı hı.
Türkiye'ye geri döndü. Bir dönem şehir liderliği yaptı. Şehir liderliği aslında hani perakende bölge müdürlüğü diyebilirim, o şekilde diyoruz.
Hı hı.
Bir süre bir 2 yıl, 2,5 yıl kadar da bu sorumluluğu yerine getirdi ve şu anda da pazarlama, aslında marketing, pazarlama takımının liderliğini yapıyor Decathlon Türkiye'de.
Hı hı.
Şu anda Fransa'da olan birçok Türkiye'de, Decathlon Türkiye'de çalışmaya başlayıp Fransa'da şu anda çalışan takım arkadaşımız var. Ama burada önemli bir paragraf açmak istiyorum. Sonuç itibariyle tabii ki böyle imkanlar var.
Hı hı.
Decathlon'da şunu söylüyoruz her zaman. Önemli olan sizin projeniz. Yolunuzu siz çiziyorsunuz. Liderinizle beraber aslında o yolda, ya daha doğrusu o hedefe nasıl gitmeniz gerektiğini tartışarak nihayete erdiriyorsunuz. Elbette ki isteğiniz uluslararası bir tecrübe olabilir. Orada tecrübe kazanayım, Türkiye'ye geleyim olabilir. Ama bizim Decathlon Türkiye olarak hani çok şeffaf bir şirketiz. Bunu da bütün şeffaflığıyla söyleyebilirim. Elbette ki bütün işe alımlarda önceliğimiz Decathlon Türkiye projesine aslında yetiştireceğimiz, katkı sağlayacağını düşündüğümüz kişilerle olabilmek. Elbette ki Berfu olarak ben bir gün diyebilirim liderime, ben artık şu ülkede şu pozisyonda çalışmak istiyorum çünkü bu deneyime ihtiyacım olduğunu düşünüyorum deme şansımız var. Bunun yanında elbette ki zaten farklı toplantılar ya da eğitimler nedeniyle hem Fransa'dan ya da farklı ülkelerden çokça insan Türkiye'ye geliyor ya da bizler bu eğitimlere katılma fırsatına erişebiliyoruz. Birçok expat var zaten. Yani Fransızlar hala Decathlon Türkiye projesinde de aktif olarak yer alıyorlar.
Hı hı.
Bu da büyük bir avantaj, onlarla iletişim halinde olmak. Öte yandan mesela şöyle bir örnek verebilirim. Şimdi belki şunu düşünebilirler çünkü bazı arkadaşlarımız. Muhtemelen bazı ofis pozisyonları için bu yurt dışına gidip gelme, eğitim alma mümkündür diye düşünebilirler ama bizim Takım arkadaşlarımız az önce senin de bahsettiğin gibi spor eğitmeni olabiliyor ve Fransa'ya gidip aslında orada eğitimlerini alıp valide olup Türkiye'ye gelip su sporları spor lideri olup eğitim liderliği de yapabiliyor. Böyle avantajlarımız var. Bu tabii ki hem kişisel anlamda hem kariyer anlamında birçok takım arkadaşımızın da büyümesine katkıda sağlayan bir avantaj.
Çok güzel olanaklar cidden. Peki biz başvururken neden Decathlon'u tercih etmeliyiz veya bu soruya farklı bir bakış açısından yaklaşacak olursak siz neden Decathlon'u tercih ettiniz?
Peki. Benimki büyük bir şans. Çok açıkçası Decathlon'u yani Türkiye'de yeni girmişti. Ben Decathlon'da çalışmaya başladığım zaman. Hep araştırdığım ya da yurt dışından duyduğum kadarıyla ilgimi çeken, çünkü çok farklı ürün gamına sahip bir perakende.
Evet.
Öncesinde de perakende sektöründe çalışıyordum. Sporu seviyorum. Neden olmasın diye aslında görüşmeler başladı ve oldu. Ben neden 8-9 yıldır hatta Decathlon'dayım bunu söyleyebilirim. Karar alabiliyorum.
Hı hı.
İçinde bulunduğum durum eğer beni tatmin etmiyor ve başarılı olabileceğimize inanmıyorsam el kaldırıp burada bir hata yapıyoruz diyebiliyorum. Ve çözüm üretip sunabiliyorum. Bu kesinlikle benim için, ya Berfu olarak beni çok tatmin eden bir konu. Çünkü hani şunu yapmak zorunda değilsiniz. Ya bu karar inanılmaz hatalı ama maalesef bunu yapmak zorundayım. Burada bunu söylemek zorunda değilsiniz. Bunu söylediğim gün muhtemelen Decathlon bambaşka bir yer haline gelecek. Çünkü bu hiçbir yerde böyle değil. Sen de biliyorsun.
<laughs> Aynen. Yani kendi sorumluluklarını alabiliyor ya çalışanlar.
İnisiyatif, aynen öyle. İnisiyatif almak, karar verebilmek, kendi takımımı oluşturabilmek, onlarla bugün evde ben nasılsam, nasıl bir insansam, herhangi bir maske giymeden onlarla da aynı değerleri yaşıyor olabilmek. Hadi kalkın bugün işte voleybol oynayalım ya da hadi bowling oynamaya gidelim. Şu takım toplantımızda hadi tenisi deneyelim demek beni Decathlon'da 9 yıldır tutan konular.
Hı hı.
Şirket sonuç itibariyle biz gerçekten insanlar ve aslında doğamız için ve insanlar için endişesi olan insanlarız. Spor yapmak, iyi halde olmak, sağlığımıza dikkat etmek, doğamız hakkında aslında doğamızla ilgili farkındalığı arttırmak bizim önceliğimiz, misyonumuz.
Hı hı.
Eğer bunu hissediyorsanız sizler de kendi içinizde ve ben bir şeyler yapmalıyım diyorsanız Decathlon bence müthiş bir yer bunu hayata geçirmek için.
Hı hı. Kesinlikle.
Hiçbir zaman gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hep konuştuğumuz bir şeydir. Salı günü böyle hatta Zoom'da 10. yılımızı kutlarken de aynı şeyi söyledim. 9 yıl oldu ama hiçbir zaman hiçbir gün İşe gitmem lazım, bunları yapmam lazım diye düşünmedim. Çünkü dediğim gibi bu benim Berfu olarak zaten hayata bakış açım, hayat görüşüm, iş yerinde yaptığım şeyler.
Aynen, çok güzel şeyler. Doğada doğa olmazsa spor olmaz gibi şeylerle de doğanın sürdürülebilirliğini de çok önemseyen bir şirket. Buradan onu da belirtmek istiyorum. Son olarak sizlerin bu kariyer yolculuğuna yeni başlayacak arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz neler olur? Sonrasında sonlandıralım yayınımızı. Saat de yaklaştı.
Tamamdır. Ben şöyle düşünüyorum. Az önce söylediğim şeyler de buydu aslına bakarsan. Mutlu olmak, sağlıklı olmak ve insanların hayata karşı bir endişesi ya da bir dünya görüşü olması çok önemli. Ve buna ters düşen bir iş kendinize ya da bir kariyer kendinize seçmeyin derim. Çünkü özel hayatımız var, ailemizle birlikte olduğumuz bir süre var.
Hı hı.
Ama iş hayatına başladıktan sonra göreceksiniz ki yani dünyanın rutini bu, her yerde böyle. Ailenizden bazen daha çok gördüğünüz insanlar iş arkadaşlarınız ve dünyaya aynı çerçeveden bakamıyorsanız, her gün işe giderken bunu yapıyorum ama şu anda kime ne faydası var diye sorguluyorsanız mutsuz olacaksınız demektir. Sevdiğiniz işi hayat felsefeniz çerçevesinde aslında şekillendirebilirsiniz. Ben başında da söyledim, inanılmaz bir gençlik geliyor. Bugün kimse bazı otoriteleri beklemeden harekete geçti birçok genç.
Hı hı.
Buradan çıkmanın yolunu buldular. İşte bu ruhu kaybetmemek ve iş hayatına yansıtmak bence önceliğiniz olmalı. O zaman da çok klasik bir şeydir ama sevdiğin işi yaparsan hiçbir zaman çalışmış olmazsın diye. Klasik ama doğrudur. Bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için sizlere ve Decathlon ailesine. Buradan da akşam yapacağımız Gülizay'la oturumunun da duyurusunu yapayım. Çok teşekkür ediyorum sizlere ve bu etkinlikte emeği geçen tüm arkadaşlarıma ve üst yönetimime de teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
İyi günler.